Bayağı yoğun bir gündem var aslında. Ukrayna'daki son saldırılar, Filistin'i tanıma yönündeki diplomatik adımlar, ABD-Hindistan ticaret gerilimi.
Evet, Avrupa'nın göç politikası tartışmaları da var. Bir de tabii teknoloji tarafı. Elektrikli araçlar ve yapay zeka konusu.
Aynen öyle. Amacımız işte bu karmaşık görünen başlıkların hani özünü size aktarmak, birlikte anlamlandırmak. O zaman hemen başlayalım mı? Ukrayna tarafından başlayalım isterseniz. Oradaki durum yine pek iyi değil anlaşılan.
Maalesef pek iyi değil. Rusya'nın Kiev'e yönelik yine geniş çaplı İHA ve füze saldırıları olmuş.
Kayıplar da var sanırım.
Evet, maalesef aralarında bir çocuğun da olduğu en az 6 kişi hayatını kaybetmiş. Yaralı sayısı da 50'nin üzerinde deniyor.
Hedef alındığı söyleniyor.
Evet, en az 27 farklı nokta ve 4 ayrı bölgeye daha saldırı düzenlenmiş. Durum ciddi yani.
Tam da bu sırada ABD Başkanı Trump'ın Putin'e yönelik hani hayal kırıklığını dile getirip ateşkes süresini epey kısalttığını görüyoruz. 50 günden 10-12 güne inmiş.
Kesinlikle ilginç bir zamanlama. Yani bu askeri gerilim sürerken bir yandan da diplomatik alanda da önemli gelişmeler oluyor.
Filistin meselesi mi?
Evet, Kanada ve Malta'da Fransa ve İngiltere gibi Eylül ayında Filistin devletini resmen tanıyacaklarını duyurdular. Bu önemli bir adım.
Bu adımların amacı İsrail üzerindeki baskıyı arttırmak herhalde, değil mi? Gazze'deki durum nedeniyle.
Şüphesiz öyle görünüyor. Kanada zaten uzun süredir iki devletli çözüme bağlılığını belirtiyordu. Amaç baskıyı arttırmak.
Peki Birleşmiş Milletler düzeyinde nasıl bir yankı buluyor bu tanımalar? İsrail ve ABD'nin tavrı ne oldu?
İşte orada işler biraz karışık. İsrail ve tabii yakın müttefiki ABD, BM'de bu konuda düzenlenen iki devletli çözüm konferansını boykot ettiler.
Boykot ettiler demek.
Evet, o konferansta ilginç bir çağrı vardı aslında. AB ve Arap Ligi ortak bir metinle İsrail'e Filistin'i tanı, Hamas'a da silahsızlan çağrısı yaptı.
New York Deklarasyonu diye bir şeyden bahsediliyor sanırım.
Aynen o. Plana göre Gazze'de ateşkes sonrası Filistin yönetimi tüm toprakları yönetecek, Hamas Gazze'deki yönetimini bitirip silah bırakacak ve bölgeye uluslararası bir güç gelecek. Deklarasyon hem 7 Ekim saldırısını hem de İsrail'in Gazze'deki operasyonlarını kınadı. Dengeli bir metin sayılabilir.
Anladım. Küresel gerilimler sadece Orta Doğu'yla sınırlı değil tabii. ABD ile Hindistan arasında da bir gerilimden bahsettik girişte. Trump'ın vergi planı.
Evet, o da önemli bir gelişme. Trump, Hindistan'ın Rus ham petrolü almaya devam etmesi ve ticarette kendi deyimiyle zahmetli engeller çıkarması nedeniyle %25 gümrük vergisi ve